Merhabalar dostlar, arkadaşlar 29 Ağustos 2025 haftanın son işlem günü iş yatırımın gelen günlük yabancı oranları tablosuna bakalım. Arkadaşlar yabancıların en çok kaçtığı hisseye bakacağız. 3 tane hisseyi yanlış hatırlamıyorsam ve haftalık olarak yabancıların en çok aldığı, daha doğrusu oranlarının arttığı ve azaldığı hisselere de bakalım arkadaşlar. Yabancı oranları hangi hisselerde artmış haftalık olarak? Şimdi gördüğümüz kadarıyla CG Cam'da %7.70'lik bir artış söz konusu. %7'den %14.75 çıkmış. EYGYO'da arkadaşlar %6'lık bir artış söz konusu. Cem Zeytincilik, arkasından Oncosem, Bulks, arkasından Fade, Katılım Ev, İhlas, Koza A ve Ofisyem'de yabancı oranların en fazla artan hisseler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yabancı oranı en fazla azalan bir haftada hisselik arkadaşlar. Gördüğümüz kadar Mercan'da %8.43 bayağı ciddi bir azalım söz konusu. AHSGY'de de arkadaşlar %8.09 bayağı bir burada da kaçış söz konusu gibi duruyor yabancılar tarafından. Esen'de 6,40, KGYO, Gündoğdu, Pegasus, COM, Şeker Yatırım Menkul Değerler, Dofer ve Selgıda'da yabancıların en fazla oransal olarak kaçtığı hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Ve gelelim 10 gündür yabancıların kaçtığı, peş peşe hiç durmadan kaçtığı hisseye bakalım. Hisseler daha sonra 4 tane. Batı Çim'den arkadaşlar %15'ten %13'e düşmüş yabancı oranı. 10 gün her gün azalta azalta devam etmişler arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi. Coca-Cola %85.21'den %82'ye düşürmüşler. Ensari 5.74'ten 5'e, Medical Park'ı da 49.12'den 47.76'ya düşürmüşler gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah hepsi bol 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 tavan gider. Kanalıma aşağıda katıl butonundan üye olmayı unutmayın. Destek 3 üzeri paket arkadaşlar. TikTok'tan da profil sayfamdan abone kısmından abone olursanız da memnun olurum özel videolarımı izlemek için. İyi akşamlar, sağ olasınız.